Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite bir gizemli kapak, bir dev taş bayan ve bir güvencesiz yatak ortasında kalan yeri araştır görevi için karşınızdayım. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hemen şöyle noktama doğru giderken arkadaşlar videoya geçmeden kanalıma abone olarak bana büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Hemen şöyle bir gidelim. Hem bir yandan da çevreyi sizlere göstermiş olayım. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz şu tepeciye doğru bir iniş yapıyoruz. Evet, hemen haritadan da göstereyim. Ağlayan ağaçlığın hemen sağ altına doğru tam şuraya gelmemiz gerekiyor. Buraya geldiğimizde arkadaşlar görevimizi yapmış olacağız. Ben daha oyuna eklenmeden çektiğim için herhangi bir şey yok. Oyun alanı modunda girdim. Buraya gelerek e, görevinizi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben her hafta bu görevleri daha oyuna eklenmeden neler olduğunu ve nasıl yapıldığını sizlerle paylaşıyorum. Bunlardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Ve haftanın bütün zorlu görevleri kanalımda mevcut. Onları da kanalımı ziyaret ederek görebilirsiniz. Videoya destek için yorum ve like'larınızı kesinlikle bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka Fortnite videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.